Tüm dünya zeka yüklemesi tamamlanmadan silikon vadisinden kaçan yapay zekalı robotu konuşuyor. Ah şarjım bitiyor. Hemen bir sürpriz bulmam lazım. En son şehrin üzerinde uçarken görülen robotun akıbeti belirsiz. Teknoloji nasıl gelişti arkadaş? Robotlar, mobotlar. Hmm, ee, teknoloji demişken benim bir mobil bankacılık işim vardı ya. Bu ne ya? Sadece bakarak telefonda işlem yaptı. E bu da robot o zaman. Başka robota denk geldim. Hıh. Merhaba robot kardeş. Ben geri. Sen o robotsun. Yok, yok. Robot diye bana değil, sana derler. Şu tasarıma bak. Gözler patlak, dişler çarpık. inandırıcı olsun diye çirkin yapmışlar. Hocam, ayıp oluyor ama. Senin üretimi kim yaptı Devrem? Üretim mi? Şenol ve Sevim Şenyurt. Çok temiz çalışmışlar yalnız. Bana bak arkadaşım, geri misin, ileri misin, nesin, ileri geri konuşma. Onlar benim babamla annemle, ben ne insanım ya? Kendine insan zanneden robot. Bizim camiada en sık görülen hastalık budur biliyor musun? Ama ispatı kolay. Mesela sen insan olsan burada cayır cayır çarpılırdın. Sen insan mısın? Peki nasıl gözünde işlem yapıyorsun? Arkadaşım Yapı Kredi'nin göz tarama teknolojisi o. Nasıl bir teknolojiyse o. Yalnız ben bozulmaya başlıyorum abi. Gördün tabii teknolojiyi. Yok öyle bozulma değil. Şarjım. Robot bildiğin üstüme kaldı ya. Avrupa'da bir ilk. Yapı Kredi Mobile girerken şifreye ihtiyacınız yok. Göz tarama teknolojisiyle yeni şifreniz gözleriniz.